Hemşehrilerim. <laughs> Soğanlı Dağları başlı başına güzel. Biliyorsunuz ben Soğanlı Dağları'nı e, çok işliyorum haberlerimde. Yazını da kışını da iş, işliyorum. Niye işliyorum? Ama gerçekten güzel de ondan işliyorum. Şu an kışı e, Nisan ayının on yedisi midir bugün? sekiz, on yedisi. on yedisi evet. Nisan ayının on yedisi ve hala e, beyazlıkla sular coşmaya başlamış, güzellikler başlamış. E, ya e, gerçekten çok güzel. Soğanlı çok güzel. E, Soğanlı'yı gezmek çok güzel. Kış turizmi, yaz turizmi her yönde güzel. Her tarafıyla güzel. Ben ne diyeyim ki e, efendim, e, sözün bittiği yer. Sözün bittiği yer. Evet. Sözün bittiği yer. Şu an e, karşı tepeler o kadar güzeller ki, karşı tepeler o kadar güzeller ki, e, hafiften de esiyor bize doğru, hafiften de esiyor öyle. Duman hafif almaya başladı.
Ve yağmur yağmaya başladı.
Hafif yağmur yağmaya başladı.
Aynen.
Ve biz neredeyiz? Derenin üstünde, kar birikintisinin üstündeyiz.
Şun. Aynen derenin üst- Ya tam da emin değiliz ama.
Bir bassan dereye inersin. <coughs> Yani tek kelimeyle çok güzel.
Ama aynen.
Karşıda yaylalar, şeyler, üst zirveler. Şimdi karşıya bir geçelim. Karşıya geçelim ha burada daha.
Geçelim de o karşı taraf biraz tehlikeli.
Ha buradan geçelim.
Tamam.
Ha buradan geçelim. Şimdi dereyi dereye yoklatır derler ya. Hele gel bakalım.
He. <laughs>
Dereyi dereye yoklatır derler. Kenarları kıyılar batarsa da sorun yok. Hah gel ha buradan. Heh. Yahu bir başka güzellik. Gerçekten bir başka güzellik buralar. Bir başka güzellik. Ee, şimdi yazı da güzel, kışı da güzel. Yayla turizmi burada gerçekten çok güzel. Şu an et yenir mi? Yenir. Allah nasip ederse buraya bir et yemeye bir hafta sonu e, iftar vaktine geliriz. Ramazan'da iftara geliriz. Mahmut'la bizim bu şeylerimiz çoktur. Sıra Kayalar Şelalesi'nde iftar. Biz bunları çok yaptık kardeşimle. Yine bu tarafa bir iftara geliriz bir et yemeye. Havalar biraz daha gitsin şöyle Mayıs'a doğru. İlerleyelim. Et yiyeceğiz. Şu güzelliğin görüntüsünde et yemek bir başka olur. Ee, büyük şehirlerde evden çıkamayan hemşehrilerime ne diyeyim ben? Onların adına gezdik buraları inşallah.
Evet.
Ee, Allah onlara da nasip etsin.
Amin.
Gezebilsinler.
Amin.
Evet benim kardeşim, kameramanım Mahmut Işık. Kapatabiliriz.
Tamam.
Ben seni çekeyim, sen de söyleyecek iki cümle de senin olsun.
Dur. Vallahi ben artık bu güzelliğin karşısında biraz dilim tutuldu. Tutuldu yani.
Gitmiyor öyle.
Gitmiyor.
Gerçekten çok güzel.
Çok güzel.
Her mevsimin güzelliği ayrı ayrı.
Aynen.